Yaşayacağım en kötü günlerden biriydi dün ya.
Bizim de bu evde yaşadığımız en kötü günlerden bir tanesi. İlk üç desen içinde yani çok. Dün var ya nasıl yattığımı bilmiyorum vallahi, kafayı koydum yastığa böyle.
Ben yatamadım.
Sanki
aylardır uyumamışım gibi geldi bana Yemin ediyorum Abi, öyle bir kafam ağrımış ki.
vallahi öyle hissettim ya. Ama çok stres yüklendik ya.
Çok ya.
Dün
daha artık hani ona da yüklenmeyelim, buna da yüklenmeyelim biraz böyle.
Abi izleyemedim ki zaten. Kalktım.
Evet.
Kaç? 1,5 ay, 2 aydır içerideyim. Fazla değil, 2 aydır falan içerideyim. Yani sanki 2 ay 2 yılmış gibi geldi dün gece kafamı yastığa koydum. Tek yanlış ne biliyor musun? İnsanların Mehtap'a yalancı çoban gözüyle bakması. O yüzden artık doğruları bile söylese sıkıntı oluyor.
Aynen,
Allah'ın sevdiği kuluymuşum ki daha çabuk çıktı karşıma. Tek o konuda şanslıyım.
Ayça sana böyle yapacak.
Korkuyorum.
Bakacak.
Korkuyorum. Ayça'dan korkuyorum.
Belli zaten.
Ayça'dan korkuyorum.
Kardeşim, Onu zaten herkes biliyor.
Kılıbığım kardeşim.
Farklı bir şey söyle. Kendini geliştir yani. Onu zaten biliyoruz.
Bu adama ne oldu abi? Ben onu anlamadım ya.
Yemin ederim var ya bu hafta eve nasıl girecek bu çocuk ben merak ediyorum. Ciddi söylüyorum bak ya.
Kendi de gülüyor. Kendi kendi haline gülüyor.
Tabii tabii böyle
Yok şu an ne düşünüyor biliyor musun? Babam bunu izleyince ne diyecek acaba? <laughs> Babam bana ne diyecek şimdi?
Bundan önce dedi tam maçoydum dedi. Şimdi dedi tam tersini yapmak istiyorum. Bakalım ne olacak diye.
İşte bu ev adamı değiştiriyor kardeşim.
Bu kadar değiştiriyor.
Böyle oluyorsun yani. Diyorlar ya bu evde sihirli bir şey var diye. Sana böyle değnekle dokunlar çektiler yani.
Ben size bu adamın taktiğini söyleyeyim mi? Ayça'nın böyle her dediğini yaparak Ayça'yı kendine aşık ettikten sonra kendi bir geri çekecek.
Bana da öyle geliyor biliyor musun?
Kendi bir geri çekecek. Ondan sonra Ayça bu sefer bunu dedi.
Yok işte Ayça da yemez o.
Ben Ayça'yı aşık edeceğim. Kabul ediyorum ama kendimi geriye çekmeyeceğim.
Heh.
O zaman böyle toz pembe bir ilişki yaşayacağız onunla.
Toz pembe.
Evet.
Toz pembe.
İpleri böyle beraber ellerimizi üst üste koyacağız, öyle tutacağız.
Hayırlısı.
Ya çok farklı bir ışık yakacağım ben.
Bir erkekleri bir olarak
Göreceksiniz.
Pembe ışık.
İnşallah kardeşim. Yalnız burada duruşunu en beğendiğim adam bu adam. Vallahi bak hakikaten. Semih
Doğru
Keşke sen de
Taviz vermiyor. Hiç taviz vermiyor.
Yok ama öğrendiğim şeyler var bak. Hepinizden öğrendiğim şeyler var.
Melis şaka yapıyor, geliyor kızım bak diyor benim canımı sıkma hayırdır sana falan. Bir anda ciddiye bindiriyor. Hiç affı yok.
Hiç yapmıyor.
Hiç.
Taviz yok baba.
Taviz yok.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.